Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Large Language Modeller hakkında konuşacağım. Yani ChatGPT olsun, Google'ın Gemini olsun. Hani farklı bu tür uygulamaların iş hayatında nasıl uygulanabileceğini ya da en azından bu rollerin nasıl olduğunu ilanlar üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu alanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle üniversite seviyesindeyseniz, kariyerinizin erken safhalarındaysanız bence çok ilginç bir alan. O kıvılcımlanma seviyesinde ileride de çok daha fazla artacağını, özellikle tecrübeli insanların da çok avantaj elde edebileceğini düşünüyorum. Onun için bir video yapayım dedim. İlk başta bu nedir diye başlayacağım. Sonra LinkedIn'den birkaç hem Türkiye'de hem yurt dışında iş ilanlarına bakacağım. Hani umarım bazı şeyler daha pekişir. Videoyu beğenirseniz takip etmeyi, hani sonunda belki beğenirsiniz. Ondan sonra takip, beğenme falan onları yaparsanız da benim için, kanal için falan iyi olur. Hadi başlayayım. İlk başta nedir bu Large Language Models, L L M mühendisliği? Bence üçe bölebiliriz. Bir, geliştirmeci taraf. Bayağı araştırmacı, hani matematiksel, algoritmik bilgisi olan insanların genelde doktora sahibi oluyorlar. Hani ChatGPT modelini sıfırdan yapma projesi, yapma kısmı. İkinci kısım danışmanlık kısmı. Böyle bir uygulama yapıldı ya da startuplar yapıyor. Bu uygulamayı alıp bir şirkete satma, projeyi de yapmak. Ben sana şu şirketle çalışıp, bu geliştirenlerle çalışıp senin problemini çözecek bir servis hazırlayabilirim. SaaS deniyor buna. Solution as a Service diye. Senin I T'in olmasın, başın ağrımasın. Sadece sen bana paramı ver, ben sana çözümü teslim edeyim. Ondan sonra da bakım diye para almaya devam edeyim. <laughs> O ayrı bir hikaye. Ondan sonra da son kısım, mesela Akbank'ta vardı bu, ilanlarda gördüm. Hani şirketin bayağı büyük bir şirket artık, I T kısmı var. Biz niye bu tür danışmanlara para verelim? Biz direkt bu ChatGPT gibi uygulamalarla direkt çalışalım ve onunla, ve bizim I T ekibimiz de bu sistemleri bizim şirketimize entegre etsin. Hani in-house deniyor bu. Şirketin içerisinde direkt I T biriminin yapacağı projeler. Bir, danışmanlık kısmı, iki, araştırıcı kısım, uygulamayı gerçekten geliştiren, ki eğer gerçekten geliştiriyorsa orada da çok çakallıklar dönüyor. ChatGPT'nin üzerine bir uygulama yapmış, A P I ile bağlamış, hani direkt hortumla bağlamış. Sen o uygulama bir şeyler yapıyor sanıyorsun. ChatGPT yapıyor aslında. Hani bayağı çakallıklar da dönüyor orada. Ya da böyle Hintlilerden oluşan Supervised Machine Learning modeli yapılmış. Supervised dediğinde arkada Hintli insanlar böyle deli gibi çalışıyor Google Translate'le. Hani neler gördü bu gözler. <laughs> Üç de şirketin kendisinin implementasyonu yapması. Peki tamam, bu üç çeşit var vesaire vesaire. Bunlar ne yapar? Yani bildiğin aslında ChatGPT'yi kurumsal bir şekilde kullanmaya çalışır. Bu kadar basit. Daha fazla bir senaryo yok.
ChatGPT'ye ön komutlar girersin. Hani act as a bir danışman gibi davran, müşteri temsilcisi gibi davran. Sadece şunları söyleyebilirsin. Müşteri kızarsa, yani ses tonundan kızdığını, küfür ettiğinden falan anlarsan bir an önce yetkiliye bağlı gibi komutlar girersin ve bir tane süreç oluşturursun aslında. Bu süreci de ChatGPT'ye bağlarsın. O cevabı alır, analiz eder. Hani yapay zeka ile konuşuyormuş gibi yapar ve artık şirketin çözmek istediği problemi neyse onu yapabilir hale getirirsin. Bu problem mesela müşteri temsilciliğinde olabilir. Onun kötü versiyonları var. Mesela bankayı aradığınızda kafayı yiyorsunuz. Bir insanla konuşabilmek ya da işinizi halledebilmek için bir on beş dakika bekliyorsunuz. Bu kötü uygulanan kısmı. Bu tür uygulamalar daha iyi, daha zeki hale geldikçe, A P I denen konseptle başka uygulamalara bağlandıkça artık bu tür uygulamalarda çoğu şeyi kendi kendine yapabiliyor hale gelecek. Çünkü eskiden müşteri temsilcisi olması gerekiyordu. Ekrandan o uygulamaları açması gerekiyordu. Mesela Vodafone'u aradınız. Ben internetimden memnun değilim, kapatın. Ya da hattımdan memnun değilim, kapatın. Onu kapatması için bir uygulamaya girecek, login olacak, müşteri numarasını, şifresini bilmem neyi yazacak. Şimdi artık bu zeki otomasyonlarla, A P I'larla bütün uygulamalar birbirine bağlanmaya, konuşmaya başladı. O talebi ChatGPT sayesinde alacaksınız ya da bu L L M'ler sayesinde alacaksınız. Eğer bir A P I haritanız varsa, işte burası birazcık daha kır-, karışıyor ama basit anlamda uygulamalar birbiriyle konuşabilir hale geliyorsa I T'nin kısmı da o zaten. Konuşulabilir hale getirmek. Ondan sonra da o konuşma başladığı anda ilk başta atıyorum hat iptalini yapabiliyor hale geliyorsunuz. Ki onu da yapmazlar. Hattı iptal ettirmek ama müşteri kaybı. Onu <laughs> kesin insanla yaparlar. Aman şunu yapalım, aman yüzde yirmi indirim yapalım. Neyse. Basit işlemleri en azından ne kadar atıyorum internetim kaldı. Bu tür şeyleri verebilir hale gelir. Adım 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 artık müşteri temsilcilerine gerek kalmaz ya da gerçekten devletin koyduğu regülasyonlarla yapılabilir hale gelebilir. Ama bu birazcık daha konudan dışarı çıkıp işte K V K kuralları olsun, devletin bu tür otomasyonlara getireceği regülasyonlar olsun birazcık daha değişen konular. Ama gidişat bu. Bu alan özellikle yurt dışında çok hızlanmaya başladı. Türkiye bu tür konularda maalesef biraz geriden gelebiliyor. Çünkü üniversite öğrencilerini al, hani ucuz işçi <laughs> olarak çalıştır diye maalesef, hani bunu ben savunduğum için değil, öyle olduğu için söylüyorum. Hani onları çalıştırmak hani bu tür yatırımlardan, geliştirmelerden daha ucuza mal olabiliyor. Ve günün sonunda şirketler için hepsi aslında bunların hepsi bir maliyet. Verimliliği arttırırsak maliyeti ne kadar düşürebiliriz? Hani müşteri memnuniyeti falan onlar tatlı metrikler olarak kalabiliyor ve genelde günün sonunda yaşadığımız dünyada bakılan kar zarar hesabı. Hani maliyeti azaltırsan karlılığını arttırabilirsin. L L M kullanmanın amacı aslında müşteri temsilciliği maliyetini azaltmak.
Ve kâra geçirmek. Aslında gözle görülmeyen müşteri memnuniyeti olsun, çok fazla yan etkisi var ama genelde benim tecrübemde de bunların hepsi yan etki olarak kalıyor. Yoksa maalesef hepimizin de mağdur olduğu gibi bir bankada hani bir insanla konuşmak için kredi kartını kaybettin diyelim, on beş dakika beklemek zorunda kalmazdık. Ve bazı şey, mesela E T S turu düşünün. Çok fazla tatil iptali vesaire olabiliyor ve bunlar sezonsal olabiliyor. Hani yazın, yazın beş yüz kişinin çalışması gerekiyor ama kışın insanlar daha az tatil yaptığı için yüz kişinin çalışması gerekiyor. Hani bir böyle bir otomasyonla o talebi daha dengeli, öngörülebilir hale getirebilir hale geliyorsunuz. Dediğim gibi Biletix olsun, bu tür şirketler gerçekten faydalanabilir bu tür gelişmelerden. Zaten birazdan da örneklere geçerim. Umarım yaptığı iş birazcık daha oturmuştur. Kısaca ChatGPT'yi alıp bu tür otomasyonları yer, o şirketin kullandığı uygulamalara bağlayıp otomatize hale getirmek. Hani günün sonunda kelime, hani o asıl kelime otomasyon. Bu uygulamayı yaparken de, hani geliştirirken de hani klasik yazılım aşamaları var. Bütün uygulamaların A P I'yi, o bağlantıları çalışıyor mu? Çalışmıyorsa onların yapılım süreci, onların yazılım süreci, onun üstüne ChatGPT'yi hani olgun hale getirmek, test yapmak, pilot ilk aşaması, nasıl cevaplar versin, bu cevaplar yeterli mi, müşteri memnuniyeti, o anketleri oluşturmak, hani ve sürekli bir gelişim. Hani continuous improvement deniyor buna. Yine yazarım. Bu uygulamayı daha olgun, daha verimli hale getirmek. Bunları da işte A B testing yapmak. Hani A, bir gruba A ile cevap versin, bir gruba B ile cevap versin. O Ö S S'deki o sınavlardaki şıkları düşünebilirsiniz. Hangisinden en çok verim alınıyorsa o şıkla devam etmek. Bu yani, daha da fazla bir şey yok aslında. Şimdi hızlıca iş ilanlarına bakayım dedim Türkiye'de. Mesela Akbank'ın bunun için bir iş ilanı varmış. Generative A I uzmanı, L L M uzmanı diye geçiyor. Bank'ın kendisinin Generative A I Studio platformu varmış. Onun geliştirilmesinde katkıda bulunacakmışsınız. Bu arada siz L L M'leri kullanarak soru cevap, diyalog sistemleri, bu bahsettiğim ince ayar, optimizasyon, o continuous improvement. Yani kaliteli, verimli, ölçülebilir, ölçeklenebilir kod. O tartışılır birazcık. O dediğim gibi veri tabanlarına, A P I'lara bağlanmak önemli. Bunu tahminen bu arada başka bir ekip yapacaktır. Çünkü bir chatbot engineer tarzı var. Prompt engineering kısmı. Bir L L M kısmı, bir hani A P I yönetimi kısmı. Bunların da daha ayrılacağını düşünüyorum ileride. Şu an dediğim gibi çok kıvılcımlanma, hani harlanma aşamasında olduğu için herkes her işi yapsın tarzında. Yani TensorFlow, PyTorch, o kadar L L M, hani Python bilgisi hani gerekli. Özellikle insan kaynakları bu tür şeylerde sizi zorlayacaktır. Çünkü insan kaynakları da büyük ihtimalle ne iş yaptıklarını bilmiyorlar.
Bilgi deneyim sahibi olmak, doğal dil, işte dilin nasıl çalıştığını, bulutta o bağlanma, orkestre etme, bütün o bağlanmak istediğiniz uygulama, uygulamaları, orkestrasyonu konusunda deneyimine, işte temiz dil, test odaklı, bu tür şeyler ve İngilizce bilmek isteniyormuş bu işte. Şimdi Ernst and Young'ın ilanına bakıyorum. Benim de bayağı arkadaşım vardı Ernst and Young'da çalışan bu otomasyonlarda ilk başta. Gayet mesaili bir iş ama öğretiyor da, öğreniyorsunuz. Yine benzer bilgisayar mühendisliği, hani oradan mezun isteniyor, ne kadar gerekli tartışılır, alaylı da olabiliyorsunuz. İşte machine learning vesaire A I olduğu için Python gerekiyor, R önemli. Onlardan biri, hani en azından bir basit mantığını kavramış olmanız lazım. Yine orkestrasyon, cloud platformları, o bağlama dediğim temiz kod, ideal kod yazımı vesaire. Yani e, bakalım neler istiyor. Aslında çok da fazla bir şey istemiyor. İngilizce maalesef bu çok yeni teknolojiler olduğu için İngilizce olmazsa olmaz gibi. Olmazsa oluyor ama olsun istiyorlar. <laughs> Öyle diyeyim, hani tercih nedeni. Böyle ilanlar var. O araştırma dediğim bir ilan var. Maalesef Arapça bilmenizi istiyormuş. Dubai'de, Katar'da hani Arapça konuşan ülkelerde iyi para olduğu için e, onlara proje yapıyorlar büyük ihtimalle. Bu gerçekten istiyordur. Python, kod bilgisi, temiz kod yazma, hani data bilgileri. Burada zaten <laughs> hepsini bilmenizde bu arada imkan yok. Öbür ilanlar içinde. Hani az biraz aslında kavrasanız hani kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Ama tabii buraya her şeyi yazıyorlar. Ondan aralarından hangisi en iyisi onu seçiyorlar genelde. Burada işte doktorası olsa daha iyi olur diyor. Büyük ihtimalle bu Türkiye'de bir startup ya da bir şirket yurt dışına danışmanlık veriyor. İyi de para kazanıyordur büyük ihtimalle. Özellikle Arabik, hani Portekizce, İspanyolca, Rusça. Maalesef dediğim gibi Türkiye daha bu tür konularda olgunlaşmadığı için, da yatırım anlamında da market anlamında olgunlaşmadığı için maalesef birazcık daha az ilanlar. Son olarak da AppNation diye bir şirketin ilanına bakayım. O da yeni kurulmuş iki bin yirmi birde. Hani A I agentları yapacaksınız diyor. Design edeceksiniz ve build edeceksiniz. G P T'ye benzer. Ne yapacağız? Entegre edeceksiniz onun mimarisi. İşte otomasyon olacak, reliable olacak, orkestre, optimizasyon, beraber çalışabileceksiniz.
Yani benzer isteniyor genelde. Gördüğünüz gibi Python, R, Go bu tür şeyler. DevOps hatta bilgisi ideal. Onun dışında işte L L M'lerle ilgili en azından bir proje yapmanız. Mesela üniversitede okuyorsanız L L M'le o ChatGPT ile bir proje yapmanız. Genelde ona token, yani para vermeniz gerekebiliyor. Ama bunu vermeden de çalışabileceğiniz A I tool'ları var. Hani ChatGPT benzeri. Onlara bakıp en azından bir üniversite projesi, belki arkadaşlarınızı gaza getirebilirsiniz ki en azından bu tür iş görüşmelerinde konuşacak bir konunuz olsun. Bakın üniversite için şöyle bir aplikasyon yaptık. Mesela üniversitenizde de konuşabilirsiniz. Ben proje olarak bunu yapmak istiyorum. Hatta bedava yapmak istiyorum. Beni destekler misiniz? Üniversiteye gelen mesela sorulara otomatik cevap verecek bir proje yapabilirsiniz. İşte tecrübe, L L M, birazcık data, o bahsetmiştim. O devlet konusu, o yasa konusu. İletişim iyi olsun, beraber çalışabilin. Aslında o kadar da uçuk şeyler istenmiyor. Böyle İngilizce ilanların genelde maaşları iyi oluyor. Her zaman olmuyor ama iyi olabiliyor. Yani deneyebilirsiniz. Özellikle yurt dışında proje yapmaya çalışan çok fazla startup var. O devletin de o Ar-Ge desteğini alan. Eğer o tür şirketlere girebilirseniz iyi maaşlar verebiliyor. Bir de böyle küçük şirketler hakkında ayrı bir bilgi vereyim. Mesela neymiş bu şirketin adı? AppNation. Bunun C E O'suna direkt ulaşmaya çalışın. Bayağı spamlayın, taciz edin. Hani maalesef. Ee, yani kendinizden bahsedebilirsiniz. Büyük ihtimalle cevap almazsınız ama alabilirsiniz de. Çünkü insan kaynakları üzerinden ilerleyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Maalesef, e, sağlıklı ilerleyemeyebiliyor diyebilirim. Hani kaybedecek bir şeyiniz yok. Hani spamladığınız adam hiç cevap vermedi. E, ne olacak? Hiçbir şey yapmamışla aynı seviyeye geliyorsunuz sonuçta. En azından belki şansınızı arttırır diyeyim. Ama tabii elinizde boş gitmeyin. Üniversitede L L M projeleri yaptım. Bakın İngilizcem iyi, kendimi donattım. Sadece bir şans istiyorum lütfen. Hani konuşacak bir altyapınız olsun. O noktaya gelin. Ondan sonra. Şimdi Almanya'daki ilanlara bakayım dedim kısaca. Mesela B M W'nun, B M W'nin ilanı varmış. L L M araba kullanırken o mesela TOGG'da da deniyor ya, biz zeki bir araç üretiyoruz artık. Sadece hani motorla değil bir teknoloji şirketiyiz diye diyordu. B M W de benzeri. O Yandex'i aç, rotayı oluştur. Hani sözlü konuşuyorsunuz ya, ilk başta o sözü yazıya dönüştürüyor. Sonra o yazıyı da ChatGPT benzeri bir uygulamaya bağlıyor. Mesela hiç tahmin etmeyebilirsiniz B M W ne alaka diye. Yani ne istiyor aslında? Benzer şeyler. Bakın yine Python karşınıza çıktı. L L M kütüphaneleri bilmesi gerekiyor. İşte prototipler.
Fark ettiyseniz birazcık tekrara bağlıyor. C I C D olsun, Large Language. Almanca bilmeniz artı diyor ama İngilizce yeterli diyor. Yani aslında Almanca bilmenize bile gerek yok. altı aylık bir staj önerisi. Yine farklı bir ilana bakıyorum. Bu ilan L L M Solutions Developer diye geçiyor. Ne yapıyormuş? Yine L L M'leri kullan diyor. ChatGPT ile Python, tekrar ediyorum Python. <laughs> Yani öğrenin. <laughs> İşte tecrübesi olan, e, A I, A P I konseptlerini anlayan, hani bağlama konseptlerini, yine benzer, çok komplike olmayan bir iş tanımı. Bakın çok ilginç bir iş ilanı buldum. Bir tane oyun şirketi Solid River diye bir tane korku oyunu yapıyormuş. Survival game. Yani hayatta kalma, büyük ihtimalle base kurma falan. Senior A I Engineer istiyor. Bu ne için istiyor? N P C'lerin konuşmasını yazacak. Yani ChatGPT'yi bağlayacaksın. Büyük ihtimalle seslendirme de olacak. Ve bu N P C'ler, onun galiba Skyrim'de bir modu vardı. Ona benzer bir şey yapın diyor. Birazcık daha teknik şeyler isteyebilir. İşte C plus plus, yine Python, Python. İşte onları yapıp N P C'leri konuştur diyor kısaca. Ki böyle değişik cevaplar versin. O N P C'nin kişilik tanımı, hani kadın, erkek, kaç yaşında, nasıl cevap versin. Bir persona oluştur ve o persona cevap versin diye bir ChatGPT kullanımı isteyen bir rol. Triple A oyunuymuş. Bayağı büyük bir şeyler yapıyorlar herhalde. İleride ünlü olursa ne gülerim ha. Neymiş oyunun adı? Solid River. Son olarak da bir Amerika'daki iş ilanlarına bakayım dedim. Amerika'da hem maaş olarak hem de ilan sayısı olarak daha fazla. Ama hani ne istiyor diye bakarsanız o bahsettiğim A B testi, işte Python bir yerde geçer burada. Durun bakayım hemen. Python. Python Proficiency, yani Python bilmek yine önemli. Benzer şeyleri istiyorlar. Ee, gördüğünüz gibi ilanlar var. Ben şahsen bunun çok artacağını düşünüyorum. Önemli olan hani en azından bir okul projesi olsun. Çünkü iş, staj bulmak biraz zor olabilir. Yani böyle bir konseptin varlığından haberdar olun istedim sizlere. Onun dışında işte ilanlar, siz de bakabilirsiniz. Siz de yazmanızı öneririm. Saatlik böyle şey yapıyormuş. E, freelance diye aratabilirsiniz. Bilmiyorum ama hani haberdar etmek istedim sizleri böyle bir gelişmeden ya da ChatGPT'nin iş hayatında nasıl kullanıldığını öğrenmek isterseniz en azından ya da bu tür L L M'lerin. Onun dışında da daha ne diyeyim bilemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğenirseniz hani takip etme, bu yararlı olduysa falan makbule geçer. E, daha öyle yani. Bu, bu kadar. <laughs>